Ha gayret kızım. Çok yakında o yüzük parmağında olacak.
Kesin babamın yanına sokulacak. Uyanık.
Oğlum ne oldu?
Baba bu gece seninle kalabilir miyim?
Ya koskoca adam oldun sen.
Ya baba kötü rüyalar gördüm işte. Hadi bir gecelik lütfen.
İyi hadi gel. Gel bakalım.
Aşkım.
Ne oldu Sibel?
Benim başım ağrıdı da biraz. Toptan herhalde. Ağrı kesici var mı diye soracaktım.
Sen onu istersen Altan abiye sor.
Tabii ben öyle yapayım o zaman. Seni bücür. Göstereceğim ben sana.
Dikkat edin Can Bey, düşeceksiniz.
Ya sen biraz rahat olsana ya. Dede, ben hazırım hadi.
Oğlum, bugün okula seni ben bırakacağım.
Tamam, bana fark etmez. Dede, sen biraz dinlen de gelince maç falan yaparız.
Sen nasıl istersen. Hadi şimdi derslerine git. Gelince görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Sana da eyvallah. Güle güle küçük bey.
Heh, bunları da alalım.
Hadi, hadi Melek, onu da al da gidelim artık kızım. Ayakta duramıyorum.
Ben sana dedim, inatlaşıyorsun benimle. Çıkma dedim, yorulursun dedim.
Hadi.
Hop, dur bakalım ne yapıyorsun?
Kör müsün?
Burası bizim bölgemiz. Öyle mal çalamazsın burada.
Yok ya, nereden belli tapusunu mu aldınız?
Uyma şunlara Melek.
Ya bırak!
Dur. Bırak kızım, bırak.
Ya.
Bırak.
Lan yürü git. Belayım lan. Belayım ne olacak?
Bırak, uğraşma.
Çekil be Çekil.
bırak.
Lan defol.
Ay Allah'ım.
Bırak.
Gitmesene.
Asım dur buraya.
Melek bırak.
Ablacığım gidin ya şuradan.
Bölge nereden çıktı lan?
Yavrum sen
Lan sen çekil be. Sen çekil. Nereden senin bölgen oluyor? Çekil.
Bıraksanıza beni ya.
Bırak.
Tamam.
Ulan ekmeğimi böldürmem ben kimseye.
Ne oluyor burada delikanlı?
Sen kimsin be? Çekil git buradan.
Doğru konuş. Canın yanmasın.
Ya abicim, burası bizim bölgemiz. Öyle herkes kafasına göre mal alamaz buradan.
Burası benim evimin önü. Asıl siz buraya gelip hır çıkaramazsınız. Defolun gidin şimdi hemen.
Aslan babam benim be.
Hadi abi hadi.
Bir daha da sakın karşıma çıkmayın.
Ha yaşa oğlum sen. Yaşa.
Hanımefendi, İyi misiniz?
İyiyim sağ olun. Burası yani biz bilmiyorduk evinizmiş, önünde de olay çıkarmış gibi olduk. Gidiyoruz zaten sağ ol.
Yo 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 lütfen kalın. Yani işinizi bitirin. Hatta çocuklar şunlara yardım edin, yükleyin. Kolay gelsin.
Hay Allah razı olsun senden. Sağ ol evladım. Allah razı olsun.
Ya sağ ol kardeş. Tamam sağ olasın. Sağ ol.
Melek arada bir çıkıyor.
Ne çıkıyor anne?
İyiler. İyiler.
Sen duydun mu bana hanımefendi dediğini?
Duydum ya.